Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, bugün gördüğünüz üzere Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın özel emektar kartlarıyla en sevdiğiniz açılım olan saat açılımıyla sizlerle birlikteyim. Evet, bir Makbuş abla klasiği olan saat açılımı için hazır mısınız canım gönül dostlarım? Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Kartlarımı tabii ki siz canım gönüldaşlarıma niyet alıyorum. YouTube kanalımın canım ailesine, yani YouTube kanalımın ailesine, benim kendi abonelerime niyet alarak şöyle bir kartlarımı karıştırıp kesiyorum. Benim emektarlarımı gördüğünüz gibi bayağı bir yıprandı, eskidi ama hala size en güzelinden, en iyisinden olan her şeyle ilgili ya da olacak olan öngörülerimde bana hala destek veriyor. Sizlere de rehberlik etmeye devam ediyor gördüğünüz üzere. Şimdi şöyle bir kartlarıma odaklanın, rezone olun. Herhangi bir niyet ya da bir dilek tutmanıza gerek yok. Burada sadece kendinizi baz alın. Önümüzdeki günler yaşayacaklarınıza dair mesajlarınıza niyet alın lütfen. Şimdi saat açılımını ilk kez denk gelenler için açılımı yaparken açıklama yapacağım. Çünkü önden bazen dinlemiyorsunuz. Videoyu böyle ileriye doğru alıyorsunuz. Ondan sonra bu saat açılımı ne ola ki diye soruyorsunuz bana. İlk kez gelenler için söylüyorum özellikle. Bu yüzden de açılımı yaparken hani bunu izah edeceğim. Şu anda siz odaklanın, rezone olun sadece. Kendinizi bir niyet alın. Aklınızdaki biri varsa onun için de niyet alabilirsiniz. Hani önümüzdeki günler neler olacak gibi. Niyetinizi alın. Ve tabii ki bu açılımların kolektife hitap eden açılımlar olduğunu unutmayın. Bireyselde videolarımın alt bandındaki numaradan bana ulaşarak, yazarak lütfen benden bireysel danışmanlık da alabilirsiniz. Ayrıca tabii ki kanalıma denk geldiyseniz ve baktınız benimle enerjiniz uyuşuyor, muhteşem. O zaman ne yapıyorsunuz? Şöyle artık üstünüze düşen neyse artık o bir şeyleri yapıveriyorsunuz. Önce abone oluyorsunuz. Şu abone olmaya basıyorsunuz ki benim kanalım ücretsiz ama ve lakin bir süre sonra benim kanalıma abone olmayanların video izlenimleri durdurulacak, bilginiz olsun. O yüzden benim enerjimde, benim kanalımda olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Olmazsanız da siz bilirsiniz. Yapacak bir şey yok. İzleyemeyeceksiniz çünkü daha sonra beni.
Bunun yanında da tabii ki yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Lütfen yorum yapmayı, beğeni bırakmayı sakın unutmayın. Çünkü bunlar çok kıymetli bizim burada sürekliliğimizi devam ettirebilmek adına. Yine aynı şekilde de tabii ki süper teşekkürlerle de ekstra destek veren tüm gönül dostlarımı da sevgiyle kucaklıyorum. Evet, şimdi şöyle odaklandık, rezone olduk. Hemen bir Makbuş abla klasiği olan saat açılımımız için kartlarımızı hemen seçmeye başlıyorum. Şimdi, evet canım gönül dostlarım, şöyle bir genel bir açılım olacak. Tabii ki daha ziyade ilişki odaklı olacak. Niyetinizi zaten kendinize aldığınız için önümüzdeki günler yaşayacaklarınıza dair uyarılarla gelen bir açılım olacak. Bilginiz olsun. Şimdi şu kartları tamamen yerleştirdiğimizde hemen açıklamayı da yapalım. Şimdi ilk kez denk geldiyseniz saat açılımı ne ola ki diye soranlar için hemen bir izahat vereyim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir saat şeklini verdiğim kartlarım var. Biliyorsunuz ben zaten normalde de zaman veren bir tarot okuyucusu olduğum için ki ilk YouTube'a girdiğim günden beri zaman veren tek YouTube'daki tarot okuyucusu bendim canım gönül dostlarım. Hatta ben bunu ilk yaptığımda, zaman verdiğimde, tipler tarif ettiğimde, harfler verdiğimde işte tarotta böyle bir şey olmaz, şudur budur deyip böyle bir sürü ahkam kesenler olmuştu. Şimdi onların çoğunun böyle işkembeden zaman attığını, işte efendime söyleyeyim harfler verdiğini, tipler tarif ettiğini duyuyorum. Ben çünkü benim öyle bir zamanım yok, izleyemem kimseyi. Kendimi dahi izleyemiyorum ben ayrıca, onu da söyleyeyim. Çünkü öyle bir zaman lüksüm yok. Ama duyuyorum yani, geliyor kulağıma ama işte bu işler öyle olmuyor canım gönül dostlarım. İşte ben eğitimleri de bu yüzden bıraktım. Eğer sizin bakın istediğiniz kadar evinize tarot kartlarını doldurun. İstediğiniz kadar kitapçıkları yalayın, yutun. Bütün ezoterik tarotmuş, şuymuş, buymuş, bütün tarotun en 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 tarihçesine girin. Ne yaparsanız yapın. Eğer ki sizin üçüncü gözünüz açık değilse, kalp gözünüzde bir şey yoksa, siz bir araya getirdiğiniz zaman kartları yüzünde tersinde ne var ne yok onlara bir anlam yükleyemiyorsanız istediğinizi yapın, bu işi yapamazsınız. Bir kere bunu söyleyeyim. Çünkü beni izleyen bir sürü tarot okuyucusu adayı ya da bu işe gönül vermiş meslektaşlarım var. Bu arada gerçekten hakkıyla yapan herkese sevgiyle kucaklıyorum. Ama bu işler öyle uzaktan göründüğü gibi değil canım gönül dostlarım. Anladınız mı? Mesela bir ressam, ünlü bir ressama ya da ünlü bir ses sanatçısına İstediğiniz kadar ses eğitimi verin ama eğer onda o ses potansiyeli yoksa hiçbir şey yapamaz. Şimdi isim zikretmiyorum hani telif hakkı olmasın diye. Mesela çok ünlü, hiç eğitim almamış ama sesi muhteşem bir sürü ses sanatçısı var. İşte siz zaten yazarsınız yorumlarda da. Bunlar Allah vergisidir. Bazı şeyler insanlara Allah vergisidir. Sonradan olmaz. Bilmem anlatabiliyor muyum? Hadi bakalım şimdi canım gönül dostlarım. Şimdi bu açılım benim geliştirdiğim bir açılım. Dediğim gibi bir saat kadranı şeklinde, dediğim gibi zamanda veriyor. Şimdi bu birli zaman, ikili zaman, üçlü zaman ki biliyorsunuz benim zamanlarımı. Burada merkezde de akreple yelkovan var. Zaten akreple yelkovan bu şu zamanın sonunda yaşanacak neticeyi verir. Yani bunları, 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 bunları yaşayacaksınız. Hazırlıklı olun. Önceden size rehberlik ediyor Makbuş abla kanalı aracılığıyla der. Ve sonuçta da neticede de neler yaşayacağınıza dair sizi burada son noktayı koyar. Tamam mı? Anlaştık mı? Umarım anlaşıldı. Hadi bakalım birli zamanla başlayalım. Şimdi birli bir zaman dilimi içerisinde bakın. Yani bugünden itibaren, bu arada zamansız zamana niyetli. Bugünden itibaren bir saat, bir gün, bir hafta, bir ay içinde, ayın biri, 11'i, 21'i, 31'i ya da birli bir saat dilimidir. Diğerlerini de ona göre alın. Tamam mı? 2 deyince bu şekilde, 3 deyince bu şekilde gibi. Şimdi bakın canım gönül dostlarım, birli bir zaman dilimi içerisinde hak ve adalet arayışınız çok fazla olacak. Özellikle haksızlığa uğradığınız bir konuda, özellikle de tartışma ya da münakaşa yaşadığınız bir durum gündeminize gelebilir tekrar. Bu kendi hemcinsinizde olabilir, karşı taraftan aklınızdaki kişi de olabilir. Ama burada hak ve adalet sizden yana. Ayrıca diğer anlamda da reel anlamda devlet kapısı ya da mahkemeyle ilgili bir gündeminiz var ise bir erteleme olabilir, bir gecikme olabilir. Burada bir heyecanlanabilirsiniz, burada bir panik yapabilirsiniz ama biraz gönlünüzü rahat tutun. Çünkü dediğim gibi her türlü gene sonuç itibariyle işler sizin lehinize. Yani sizden taraf işleyecek, gönlünüz rahat olsun. Bakalım ikili zamana. Şimdi ikili zaman dilimi içerisinde özellikle yine aşk hayatınız ve ilişkinizle bağlantılı geldi. Aşk hayatınızla ilgili eğer ki bir soğukluk ya da bir mesafe yaşadıysanız ikili bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişinin size bir iletişime geçmesi, yazması, konuşması gibi bir gündem olabilir. Hatta yine bu ikili zamanda aklınızdaki kişiyle ya da aşk hayatınızla ilgili kafanızda düşündüğünüz, planladığınız ne varsa bunları hayata geçirebilirsiniz. Ayrıca bakın burada eğer bir boşanma aşamasındaysanız, evliliğinizde soğukluk ya da sıkıntılı bir süreç var ise bu sürecin artık netleşeceği, yani ya tamam mı ya devam mı gündemi olacağını da veriyor kartlarım üçlü zaman dilimi içerisinde. Şimdi yine ikili zamanda, üçlü zamana geçtiğimizde üçlü zaman içerisinde de yine ilişkilerinizle bağlantılı bir düzensizlik yaşıyorsanız, işte bir dargın, bir barışık, bir gelen, bir giden, böyle bir türlü hani gelip gitmelerinden yorulduğunuz bir partneriniz var ise üçlü zamanda sanki bunda sizin özellikle bir otoritenizle ya da bir baskınızla bu konuda net bir karar alınacağı üçlü zamanda ve yine o üçlü zamanın sizin için son derece bolluk, bereket, verim dolu bir süreci de harekete geçireceğini veriyor. Maddi olur, manevi olur, aşk hayatınızda olur, güçleneceğiniz ve gerçekten lafınızı, sözünüzü geçirip dinleteceğiniz bir süreç. Üçlü zaman, bunu değerlendirin. Gelelim dörtlü zamana. Şimdi dörtlü zaman dilimi içerisinde özellikle yine belki de iş hayatınızda, çalışma ortamınızda çok darlanıp bunaldığınız bir konunun çözümüne gideceksiniz dörtlü bir zaman içerisinde. Yine ilişkilerle bağlantılı sizi belki de yoran ya da kendi kafanızda acaba beni tensel olarak ya da libidosu için kullanan bir ilişkinin içinde miyim sorguları yaşattığınız bir konunun cevabını alacaksınız dörtlü bir zamanda. Yani gerçekten libidosu için ya da cinsellik için mi, yoksa gerçekten sizi sevdiği duyguları için mi sizinle birlikte ya da değil, bunu göreceğiniz bir süreç sizin için var dörtlü bir zaman dilimi içerisinde. Şimdi gelelim beşli zamana. Beşli bir zaman dilimi içerisinde resmen bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğacağınız bir süreç başlıyor sizin için. Özellikle yine başka bir şehirdeyseniz, başka bir ülkedeyseniz seyahat planlarınız gündeminizde olabilir. Yine net keskin bitişler ve yepyeni başlangıçlar yaşayacağınız bir süreç. Ama bu süreçte özellikle yine aşk hayatınızla da bağlantılı şunu söyleyebilirim. Artık küllerinizden yeniden doğacağınız, eğer ki arada şehir ya da ülke mesafesi varsa bu ülke ya da şehir mesafesinin kapanacağı ve yeniden küllerinizden doğacağınız yepyeni başlangıçlara gideceğiniz bir zaman dilimi gösteriliyor. Gelelim altılı zamana. Buyurun, iletişim, haberleşme bekleyenler için hemen şu iletişimin enerjisini alın bakalım bir. Evet, altılı bir zaman dilimi içerisinde.
İletişim ve haberleşmenizin yoğun olacağı bir gündem olacak. Özellikle uzun zamandır haber alamadığınız, iletişiminizin kesik olduğu, hatta en son sizi üzen, strese sokan böyle huzursuz yazışmalar ve konuşmalar yaşadığınız, özellikle yine aşk hayatınız ya da aklınızdaki kişiyle bağlantılı bir gündeminiz olacak ve bu iletişimde en son yaşadığınız gergin ya da stresli konuşmalar üzerine de ortak bir noktada buluşacaksınız. Yani bir şekilde bunun günahı çıkarılacak her ikiniz tarafından. Evet, gelelim yedili zamana. Şimdi yedili zaman özellikle yine sizi yoran, bezdiren, bıktıran, elim kolum bağlı kaldı, aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık, ikilemlerde kaldım dediğiniz konuyla ilgili tamam mı, devam mı kararı veriyorsunuz. Şimdi bu aşk hayatınızda olur, iş hayatınızda olur, aile ya da arkadaş çevrenizde olur. Hangi konularda yorulduysanız, artık bir şeylerden bıktıysanız, bezdiyseniz bunları netleştireceksiniz ve bu kararı da bizzat siz vereceksiniz. Sekizli zaman aşk hayatınıza dair sizi zor durumda bırakan, sizi zorlayan, özellikle aşk hayatınızda aklınızdaki kişinin size karşı manipülatif davranışlara sokmasına ya da o davranışlara girmesine neden olan kişi ya da kişilerle bir yüzleşme yaşayacaksınız ve bu kişilerle de bağlantılı bir haber alacaksınız. Dokuzlu zaman uzun zamandır istediğiniz, dilediğiniz aile kurmak olabilir. Ailenizle ilgili bir gündem olabilir. Ama sizin istediğiniz, dilediğiniz bir konuda bir ilerleme ve gelişme yaşayacaksınız. Dokuzlu bir zaman dilimi içerisinde. Onlu zamana gelince de bakın, devlet kapısı ya da mahkeme ile ilgili bir gündeminiz var ise burada karar alınacak, bir karara gidilecek. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili olur, sizinle ilgili olur. Böyle bir gündem varsa onlu zamanda net bir karara varılacak. Aynı zamanda sizin ikna olacağınız, emin olacağınız, uzun zamandır rahatsız olduğunuz bir durumla ilgili de artık emin olup karar vereceksiniz ve bu emin olma ve karar verme için de siz bir girişimde bulunacaksınız. 11'li zamana gelince de sizi daha önceden hayal kırıklığına uğratmış, olumsuzluk yaşatmış, geçmişte bıraktığınızı düşündüğünüz ama aniden gündeminize gelen, geçmişten gelen kişiler, olaylar, insanlar gündeminizde olacak 11'li zamanda. Ama burada şerdeki hayrı göreceksiniz. Yani iyi ki o zaman bunları yaşadık da şu anda bu durumdayız düşüncesinde olacaksınız. Örnek veriyorum. Bunu şu şekilde izah edebilirim. Tabii ilişkiden münezzeh bir şekilde konuşayım burada.
Yani ilişkiden ayrı bir konuşma yapayım dedim. Bazen eski Türkçe konuşuyorum ama anlamıyorsunuz. O yüzden yani anlamayanlar varmış. O yüzden izah edeyim dedim. Çok pardon. Anlayanları tenzih ediyorum. Anlayanları <laughs> ayırıyorum, öyle diyeyim. Şimdi canım gönül dostlarım, örneğin ki 11'li zaman dilimi içerisinde daha önceden belki bir iş başvurusunda bulunmuşsunuzdur, kabul edilmemişsinizdir ama daha sonra belki geçmişten istediğiniz ya da geçmişte çalıştığınız başka bir yerde işe girersiniz ve iyi ki burası oldu da orası olmadı deyip sevinirsiniz gibi. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani bunu başka yerlere siz uyarlayabilirsiniz. Yani aşk hayatınıza uyarlayın, aile ya da arkadaş, neyse işte 11'li zamanda da böyle bir gündeminiz olacak. Gelelim 12'li zaman dilimine. Bakın uzun zamandır dua ettiğiniz, dilediğiniz, istediğiniz her ne konu var ise, etrafınızdaki insanlarla zıtlaştığınız, düşünce ya da fikir ayrılığı yaşadığınız her ne varsa bunlarla ilgili artık sizin haklılığınız ya da sizin gerçekten ne kadar doğru ya da net olduğunuz ortaya çıkacak. Yani burada bir şeylerin ispatlanacağı, yine hak ve adaletin sizden yana olacağı bir gündem var. Sadece 12'li zamanda lütfen iyi niyetinizi, vicdanınızı ve merhametinizi kimsenin sömürmesine ya da kullanmasına izin vermeyin. Tamam mı? Anlaştık mı canım gönül dostlarım? Hadi bakalım. Tüm bunların ışığında Akrep ve Yelkovan'dan gelen mesaj neymiş? Muhteşem, bakın. Şimdi bu kart şunu söyler. Kendinizi uzun bu şu 12'li zaman dilimi içerisinde şu yaşadıklarınızla bağlantılı hangi konuda kısır, verimsiz ve eksik hissediyorsanız, yani elimi neye atsam, elimi neye uzatsam, elimde kaldı, tutunduğum bütün dallar kırıldı, güvendiğim dağlar sırtıma yıkıldı dediğiniz ne varsa, aşk hayatınızda olur, iş hayatınızda olur, arkadaş ya da aile çevrenizde olur. Bu kısırlık ve verimsizliğin biteceğini verirken hemen üzerinde gelen güç kartı zaten bütün olaya son noktayı koyuyor. Şu 12'li zaman diliminin sonucunda çok güçleneceğiniz ve güçlü durmanız gereken bir süreci de veriyor. Şimdi güçleneceğiniz her ne olursa olsun güç sizde. Bunun yanında da güçlü durmanız gereken, yani bir şey işte şunu yapmayacağım, bunu konuşmayacağım, buraya gitmeyeceğim, onu aramayacağım, bunu yazmayacağım dediğiniz ne varsa bakın bunu da örneklendiriyorum size. Bu duruşunuzu asla ve asla bozmayın. Çünkü böyle yaparsanız kazanan siz olacaksınız. Bunu sakın unutmayın. Tamam mı canım gönül dostlarım?
Evet, Makbuş abla klasiği olan bir saat açılımını daha burada bu şekilde bitiriyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.